Merhaba arkadaşlar, ben Dursun Özarslan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Güzel doğa. Evet, burası da Dilek Pınarı. Burada önceden dilek tutardık. Bayağıdır gelmezdim. Sizler için buraya geldim. Seyir tepesi. Şöyle çekeyim. Hı. Otlar adam boyu olmuş. Seher Hanım'la sizler için buraya geldik. Arkadaşlar.
Nereye gideceğim?
Dur dur.
Doğru gidebilirim.
İstersen sen şit ben geçeyim yine. Adam boyu ot. <coughs> Ser bunun mal yer mi?
Yok.
Hmm.
Dikersin, toplarsın, dökersin. Ya da buralara götürürsün.
Hmm. Sen geri dur. Dur. Dur geçme dur. Bekle. Yok abi. <clears throat> Eski.
Senin aklın o yanın.
Aklın uyanı değil mi? Sen akıllı şeyden geçek değil.
Ben ne bileyim buranın değil olduğunu. Geç bakayım. Kılavuzu kargolanın.
He, kulağı yumuşak olur.
Dur arkamdan tutsun.
Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ne zorlukla.
Gözüm uğruna. Tamam şurada dinle herhalde.
Gel.
Ayağımızı neyi temizleyecek? Burası çok berbat olur.
Gel gel aşağıda. <coughs> Yoruldun mu?
Burası çok güzel bu yüzden.
He.
Ama kene yapışır, ödüm kopuyor. Yürü yürü.
Evet arkadaşlar. Sizler için bakın. Bir de bura öyle.
İşte bahçe yapmışlar mesela. Daha gidecek mi?
Şuradan aşağı inelim. Evet. Tutayım elini.
Dur.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Sizler için onu şundan tut.
Tutma tutma.
Sizler için ne zorlu yollardan gidiyoruz.
Görüyorsunuz. Adam boyu, adam boyu ot.
Geldik mi?
He he. Ah. Evet. Evet, son bir iki adım ve bitti. Yaşaması.
Birazcık şurada.